Merhaba Simon. Hey. Merhaba dedim. Görünmez miyim ben?
Üzgünüm, seni görmedim.
Ama neden? Ben de sanıyordum ki kafası karışık tek kişi benim ama görüyorum ki benim yerime oynuyorsun. Haksız mıyım ha? Ama buna izin vermeyeceğim.
<laughs> Bak Luna, yarışma için şarkı bestelemeye çalışıyorum ama aklıma bir şey gelmiyor. Hiçbir şey gelmiyor. Başlıyorum ama korkunç görünüyor. Gitarda deniyorum, hoşuma gitmiyor. Bilmiyorum. O kadar zaman oldu ki...
Peki bak, peki biz... Neden zaten bildiğimiz bir şarkıyı çalmıyoruz ki?
Roller grubundan bir şarkı mı yani?
Neden olmasın? Bak, bildikleri bir şarkıya hemen alışabilirler ve ona göre bir koreografiye de öyle.
Mükemmel, mükemmel. Diğerleriyle konuşacağım çünkü bu harika bir fikir.
Evet ama bekle. Önce ben seninle konuşacağım. Sana neler oluyor? Bilmiyorum, bir şeyler... Bir şeyler hakkında endişeli gibisin. Ya da biri hakkında. Hey, Ambar'ı düşünüyorsun öyle değil mi?
Evet. <sighs> Ambar'ı öyle bir tanıdığımı düşünüyordum ki kimsenin tanımadığı gibi. Ona çok güvendim. Juliana'nın... Onun cam patenini kıranın o olduğuna inanamıyorum ben Luna. İnanamıyorum. Yangını onun çıkarttığına da inanamıyorum. Bu çok ciddi bir suç. Ayrıca onu öpmüştüm, anlıyor musun beni?
Ne? Öpüştünüz mü?
Evet, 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 evet. Evet, öpüştük. Tabii o zamanlar yaptıklarını bilmiyordum.
Vay canına.
Anlıyorum Luna. Bu çok korkunç bir şey çünkü ben ona güvendim. Yani aramızda özel bir şeyler olduğunu düşündüm. Birbirimize farklı bir gözle baktığımızı ve bilmiyorum birbirimizi sevdiğimizi ya da birbirimize yardım edebileceğimizi düşündüm. Anladın mı? Çok güzeldi ama birden ben duvara çarpmış gibi oldum. Anladın mı? Neyse, boş ver bunları.
Bak, biliyorum bu... Bu canını sıkıyor Simon. Ama bunlar hakkında düşünmeyi bırakman gerek. Geçmişi ardında bırak ve artık anı yaşa.
Luna, o kadar kolay değil. Kalbini birine kaptırmışken hiç değil.
Kolay olmadığını biliyorum. Bunu ben de yaşadım. Ama biliyor musun? Bence harika bir şey yaşayacağız. Öyle bir şey ki inanılmaz olacak. Meksika'ya gideceğiz. Tüm ailen Roda Festivali'nde paten yaptığını görecek. O güzel anıları takım arkadaşlarımızla paylaşacağız. Bu inanılmaz değil mi Simon? Ve iyi olan da bu daha bir başlangıç.
<laughs>
<laughs> Sende ne var böyle ha? Gülmek istemediğimde bile beni hep güldürüyorsun. <laughs>
Ama biliyor musun, gülmen yeterli değil. Benim istediğim kahkaha atman, tamam mı? Karnın ağrıyıncaya kadar, gülmekten ağlayana kadar, olur mu? Seni böyle görmek istiyorum.
Pekala. Tamam.
<laughs> Cancun'a dönüşümüzü hayal edebiliyor musun? Büyük annenin enchiladas yapışını görebiliyorum. Aa, hayır, hayır, hayır. Buldum.
Ne?
Oradaki restorana git şimdi. Müdürü hayal et.
<laughs> Hayır.
Bize diyor ki siz ikiniz burada ne yapıyorsunuz? Ve, ve diyor ki hızlı olun hadi.
Hayır hayır. Bayan Valente, Bayan Valente. Siparişi yetiştirmek için beş dakikanız var.
Kayın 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 kayın.
Zamanı ben söylerim Luna.
<laughs> Çok komik.
<laughs>
Pedro,
Hep böyle gül, tamam?
Yok, pek değil.
inanabiliyor musun? Luna nasıl başardın?
Simon'u nasıl böyle güldürmeyi başardın?
Peki, küstah olmak istemem, öyle değil mi? Ama ama işin aslı benim benim bazı güçlerim var. Kimseye söylemeyin, olur mu? <laughs> Şimdi gidip çalışmak zorundayım. Umarım fikrimi beğenirsiniz. Bence çok iyi bir fikir. <laughs> Simon, gülmeyi bırakma, olur mu? Gülünce çok hoş görünüyorsun. Görüşürüz. <laughs> Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Harikasın.
Vay. <laughs>